Hemen sorumuzu çözelim. Basit bir soru. Erva bir kuyrukta baştan 5. sırada, sondansa 12. sırada denmiş. Bakın baştan baktığımız zaman 5 kişi var değil mi? Sondan baktığımız zaman da bakın Erva'yı çıkarırsak şurada 11 kişi var. Tamam. 11 kişi, Erva'dan önce 11 kişi var. Erva'nın baştan da 5. kişi olduğunu düşünürsek 5 artı 11'den 16 kişi kuyrukta var. Bir de diğer taraftan düşünelim. Erva sondan 12. kişi. Baştan da 5. kişi olduğuna göre şu arada 4 kişi var. O zaman 12 artı 4'ten yine 16 kişi bulmuş oluruz. Baştan da baktığınızda, sondan da baktığınızda Erva iki kez sayılmış oluyor. O nedenle toplayıp bir de çıkarsanız olur. Yani 12 artı 5 eksi 1 de yapsanız doğru cevaba ulaşmış olursunuz.